Vali Şefik AYGÖL. Batman'da dünyaya gelen Vali Şefik AYGÖL, lisans eğitimini dokuz Eylül Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde, yüksek lisans eğitimini ise Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi İşletme Bölümünde Yönetim ve Organizasyon alanında tamamlamıştır. iki bin bir yılında Siirt Kaymakam adayı olarak Mülki İdare Amirliği mesleğine başlamış olan AYGÖL, iki bin üç iki bin dört yılları arasında İngiltere Exeter Üniversitesi'nde bir yıl dil eğitimi almış olup, iki bin dört yılında Milli Güvenlik Genel Sekreterliği'nde Kamu Diplomasisi kursunu, iki bin beş yılında ise seksen dokuzuncu dönem kaymakamlık kursunu başarıyla tamamlamış ve kaymakamlık görevine başlamıştır. Mesleki kariyeri olarak Kütahya ili, Dumlupınar, Altıntaş ve Domaniç ilçelerinde kaymakam vekilliği, Konya Derebucak, Erzincan Otlukbeli, Şanlıurfa Akçakale ilçesinde kaymakamlık görevlerini yürütmüştür. iki bin sekiz iki bin on iki yılları arasında Akçakale Sınır Kapısı Mülki İdare Amirliği görevi sırasında Suriye Arap Cumhuriyeti'nde oluşan iç savaş sebebiyle ülkemize sığınan Suriyeli mülteciler için otuz bin kişilik Akçakale Süleyman Şah Konaklama Merkezi'ni kurmuş ve yönetmiştir. iki bin on iki yılında Rize Vali Yardımcısı olarak atanmış, Vali Yardımcılığı görevinin yanında iki bin on dört yılından itibaren Rize İl Özel İdaresi Genel Sekreterliği görevini de yürütmüştür. Vali Şefik AYGÖL, iki bin on beş yılında İçişleri Bakanlığı Mahalli İdareler Genel Müdürlüğü emrine atanarak üç yıl boyunca daire başkanı olarak görev yaptı. yedi Ağustos iki bin on sekiz tarihinde Vilayetler Birliği Genel Sekreteri ve Vilayetler Turizm A Ş Genel Müdürü olarak görevliyken, iki bin on dokuz yılı Mülki İdare Amirleri Kararnamesi ile atandığı İller İdaresi Genel Müdür Yardımcılığı görevini bir yıl birlikte yürütmüştür. on Haziran iki bin yirmi ile on altı Ağustos iki bin yirmi üç tarihlerinde Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü görevinde bulunmuş olup, dokuz Ağustos iki bin yirmi üç tarihinde Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle Bilecik Valisi olarak atanmıştır. Vali Şefik AYGÖL evli ve dört çocuk babası olup İngilizce bilmektedir.